Organ. Bu e, naklin, nakil programının oturmasında çok büyük bir engel teşkil etti.
Hı hı.
Tarihsel olarak baktığımızda ilk olarak aslında bin dokuz yüz altmış üç yılında Amerika'da Hardy adında bir cerrah tarafından ilk deneme yapıldı. İlk organ akciğer nakli yapıldı. Hasta sadece on sekiz gün yaşayabildi. Ondan sonraki onu e, arkasından gelen yirmi yıl sürecinde otuz kırk civarında tekrar denemeler yapıldı, akciğer nakli denemeleri, ama hiçbir hastada uzun süreli sonuç elde edilemedi. Ta ki bin dokuz yüz seksen üç yılında Toronto'da, Kanada'da Toronto grubunun ilk başarılı akciğer naklinden sonra.
Hı hı.
Ee, tarihsel olarak baktığımızda ilk başarılı nakil, uzun süreli nakil bin dokuz yüz seksen üçte yapıldı diyebiliriz. Bundan sonra seksenli yılların sonlarından itibaren de bu yavaş yavaş dünyada yaygınlaşmaya ve e, son safhadaki akciğer hastalıklarında standart tedavi olarak uygulanmaya başladı.
Evet.
Dediğim gibi bu sürecin oluşmasında e, sadece e, ameliyat tekniğinden dolayı faktörler yer almadı. E, akciğer nakli gerçekten, gerçekten de ameliyat tekniği olarak oldukça e, başlarda özellikle zor bir e, nakil olarak değerlendirebiliriz. Ama daha başka bir etken de e, akciğer naklinin ameliyat sonrası sürecinde sıklıkla karşılaşılan e, enfeksiyon, rejeksiyon gibi vücudun organı kabul etmemesi gibi sorunlar oldu. Ve bunları e, kontrol altında tutabilmek için e, önemli ilaçlar geliştirildi seksenli yıllarda ve bu da beraberinde başarıyı getirdi.
Hı hı. Ee, bu başarı oranını bir yüzdeye vuracak olursak mesela.
E, bir yıl sonra, akciğer naklinden sonraki bir yıl sonrasında hastaların yüzde sekseni yaşıyor. üç yıla çıktığımızda bu oran yüzde altmışa düşüyor. beş yıl sonra yüzde ellisi, her iki hastadan biri yaşamakta. on yıl gibi uzun bir süre ele aldığımızda yüzde otuza inmiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Ama şunu göz önüne aldığımızda bu hastalar e, normal şartlarda bir veya en çok iki yıl ömrü kalmış olan hastalar olarak olaya baktığımızda bu sürelerin onlar için ne kadar önem e, kazandığını görmekteyiz.
Tabii ki. Peki nasıl bir operasyondur bu Sayın Şenbaklavaci? E, yani sadece zarar görmüş belli bir dokuyu mu e, alıp yerine yenisini koyuyorsunuz, yoksa hani iki ciğerin ikisi de tamamen çıkarılıp yerine yenisi mi konuyor?
E, hastalığa indikasyona göre değişen bir durum bu. E, tek taraflı akciğer nakli de mümkün, çift taraflı akciğer nakli de mümkün. Bu çeşitli faktörlere bağlı olarak e, karar verilen bir durum. Akciğer, hastalığın e, çeşidi, grubu, hangi hastalık olduğu, hastanın durumu, yaşı, genel e, klinik durumu gibi faktörler e, bu e, süreçte önemli.
Hı hı.
E, dört ana gruptaki hastalarda akciğer nakli söz konusu. Bir halk arasında K O A H olarak da bilinen kronik obstruktif akciğer hastalıkları dediğimiz akciğer hastalıkları grubu var.
E, ki bu genellikle yoğun aşırı sigara içme sonucu oluşan bir hastalık. E, akciğer nakli hastaların e, büyük bir bölümü e, bu hastaları oluşturuyor. yüzde kırk gibi oldukça büyük bir e, bölüm bu endikasyondan dolayı nakle ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
Onun dışında septik akciğer hastalığı dediğimiz sık enfeksiyonla e, rastlanan bir akciğer hastalığı grubu var. E, Bu ikinci grup. Üçüncü grup fibrotik akciğer hastalığı dediğimiz akciğer dokusunda nedeni bilinmeyen değişimler sonucu akciğerin fonksiyonu kaybetmesiyle süreçlen bir hastalık. Ki bin dokuz yüz seksen üçte yapılan ilk nakilde de hastanın e, e, ameliyat olma nedeni bu fibrotik akciğer hastalığıydı.
Buydu. Hı hı.
Dördüncü ve son grupta primer pulmoner hipertansiyon dediğimiz e, küçük akciğer dolaşımında yüksek tansiyonla görülen e, bir e, hastalık e, durumu. Bu dört grubun oluşmasına göre bazı gruplarda tek taraflı akciğer nakliyle de hastaya yardımcı olabiliriz. Ama mesela septik akciğer hastalıklarında muhakkak çift taraflı akciğer nakli söz konusu. Çünkü tek bir tarafı nakil yaptığınızda natif organda kalan enfeksiyonlar diğer tarafa da sıçrayıp hastanın e, ameliyat sonrası konumunu zor, zorlaştırıyor. Dolayısıyla e, septik akciğer hastalıklarında çift taraflı akciğer nakli muhakkak e, yapılması gereken bir durum.
Evet. Ee, özellikle akciğer operasyonlarının, akciğer nakillerinin çok zor operasyonlar olduğunu hep duyarız, biliriz. Ee, bunun nedeni nedir? Sizi zorlayan, bu kadar zorlayan şeyin sebebi nedir?
Son yıllarda artık bu zorluk o kadar da ön planda değil.
Evet.
Aslında akciğer naklinin olayına baktığımızda ön planda olan e, sorun akciğer sonra nakil sonrası.